Merhaba arkadaşlar. Çılgın Emekli Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün tarifime geçmeden önce özel bir gün, tarihi bir günü yaşadık. İstanbul'daki Ayasofya Camimiz açıldı. Bütün Müslüman alemine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Gerçekten sevinç gözyaşlarıyla bugün açtık. Gerçekten çok duygulandım ben bugün. Hatta sadece Türkiye değil, bütün Müslüman alemi için tarihi bir gün bugün. Özellikle ilk önce Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı bu vesileyle kutluyorum. Bütün devrede olanları, işte bakanları, kurmayları, işte MHP lideri Devlet Bahçeli'yi, herkesi kutluyorum. Herkesi kutluyorum. Bütün Müslüman alemine hayırlı olsun diyorum. Tarihi bir günde, tarihi bir tarifle karşınızda olacağım. Evet, şimdi geçelim tarifimize. Bugün sizlere tavada gözleme yapacağım. Evet, malzememize geçelim öncelikle. Evet, yarım paket margarin yağımız var. 2 adet yumurtamız, az bir doğranmış kaşarımız var. 2 adet tavuğumuz var. Kırmızı biber, soğanımız, sarımsağımız ve unumuz aldığı kadar ve bir bardak da su bardağı yoğurdumuz var. Önce ne yapıyorum? Margarinimi önce bir eriteyim. Evet, margarinimiz eridi ve hemen unumuzu alıyoruz. Şöyle biraz atalım. Yoğurdumuzu içine atıyoruz. Yumurtamız ve eritilmiş margarini de atıyorum içine. Sizler tereyağı da kullanabilirsiniz. Ve içine hepsini atmayalım. Şöyle az bir tuz atalım. Yeterli. Önce şöyle bir kaşığıyla karıştıralım. Evet. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Kulak memesi yumuşaklığı gelene kadar işlemimizi devam ettiriyoruz.
Evet, hamurumuzu yoğurdum. Elimizi bırakasıya kadar unun yoğurdum ve işlem bitti. Şimdi ben artık hamuru dinlendirmeye alacağım. Bu sırada ben iç malzemesini hazırlamaya gidiyorum. Önce bunu dinlendireyim. Evet, geldik iç malzemesi hazırlamaya. Tavuğumuzu aldım. İkiye ayırıyorum. Tavuk göğsümüzü, tavuğumuz derken büyük tavuk anlamayın. Tavuk göğsünü aldım ve şöyle keseceğiz, hazırlayacağız. Ayrıca gözlememizi peynirli de yapabilirim. Evet, tavuk göğsünü doğradım. Tavamızı aldım ve ocağa koyuyorum. Evet, tavuklarımın suyunu çekti. Hazırlamış olduğum soğan, kırmızı biber ve sarımsağı içine atıyorum. Tabii içine baharatlarını da attım. Kırmızı biber, pul biber, tuzumuzu da ekledim. Evet, bunu yaparken 2 yemek kaşığı da zeytinyağı kullanabiliriz. Evet, tavuğumuz artık hazır. Altını kapatıyoruz. Ve masamıza alalım. Evet, hamurumuz dinlendi. Ben 6 adet pazıyı hazırladım. Bunları şöyle hafif tabağa alacağım. Bunu atıp da şöyle. Bunu da evet, pazımı açtım. Fazla açmanıza gerek yok. Hemen tavuğumuzu bu kadar yeterli. Gözleme hamuru gibi şöyle kapatıyoruz.
Evet, kapattığımı kenara aldım. Ve ikinci pazımız için hamurumuzu açıyoruz. Merdane ile. Ters yüz yaparsanız daha rahat açarsınız. Evet, ikincisini atıyoruz. Ne yapıyorum? Burada hazırlamış o demin ekini unuttum ben kaşar atmayı. Hemen şöyle hafif kaşar atalım. Şöyle biraz yayalım. Ve kapatalım. Hemen üçüncü hamuruma geçiyorum. Evet, üçüncüyü de kapatıyorum. Artık pişirmeye geçebilirim bunları yavaş yavaş. Evet. Tavamızda gözlememiz oldu. İşte hatta bu arada 2-4 tanesini çıkardım. Gördüğünüz gibi. Nefis oldu. Altını çevirelim. Oo. Bir de bunu yemeğe yakın şöyle tereyağlarsınız üstünü. Harika olacak. Evet, öbür bükmelerim pişiyor. Bu arada ben de yapmış olduğum bükmelerimi sizlere çabucak göstermek için kesiyorum şöyle.